Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan herkese selamlar. Şimdi biliyorsunuz ki yeni PES ve yeni silahlar geldi. Bilin bakalım yeni PES'i kim fullledi? Tabii ki biz. Yeni PES'i fullledik arkadaşlar. Hemen cicik size bir video yapayım dedim. Hem yeni silahların ne olduğunu, hem de Battle Pass'i fulllediğimizde neler alabileceğimizi, hem de bu Battle Pass'i fulllememiz karşısında gelen atlardan bir ayı denemesi yapacağız. Bakalım şimdi neler yapacağız. Şöyle bir Battle Pass'i biliyorsunuzdur zaten oyunu oynayanlar. Şöyle bir take all yapıp her şeyi bir alalım değil mi? Şu zevke bir kavuşalım. Hop. Hep şey aldım. Her şeyi aldım. Yuh, bayağı bir şeyler verdi ya. 1100 tane silver coin'im oldu. Yuh. Şimdi öncelikle 3 tane chest verdi bize. Bu chest'leri bir açalım bakalım. Bir eğer şu zırhlı at çıkarsa süper olur. Bakalım neler çıkacak. Bismillah. At çıktı. Zırhlı at çıktı. Tek attım. <laughs> Zırhlı ata tek attım. Bir tane daha açacağım. Bu sefer vermedi. Hadi bir tane daha verir misin? Vermedi yine. Tek hakkı yok sağ taraftan verdiği için. Arkadaşlar Black Armor'u aldık. Şuradan Black Northern alıyoruz. 2 tane Wild Horse'umuz kalmış. Şuradan bir yerden de bir tane de White Northern alıyoruz. Şu atlara bak be. Şunları kullan kullan kullan. Kullan. Şimdi bakalım şey nasıl bir şey. Şu atı merak ediyorum. Çok kötü verdi. Damage Resistance, Damage Resistance in Toms. Çok kötü verdi. Bir binelim arkadaşlar. Bu arada Discord'dayız. Yanımda Discord'dan arkadaşlarımız var. Vah. Güzel be. Ben bunu saklasam mı acaba? Hızı güzel bu arada. Ben bir koşup geliyorum beyler. Hızı çok hızlı. Kurttan daha hızlı. Bekle. Bekliyorum. Gel şöyle bir kapıya. Kapıdan startı veriyoruz. Köprüye ilk giden kazanır beyler. 3, 2, 1. Koş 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 koş. Her türlü daha hızlı. Kurttan her türlü daha hızlı. Zaten şurada da yazıyor. Şimdi bu kadar hayvanımız var değil mi beyler? Önce hayvanları mı anlatsam, silahları mı anlatsam? Önce ben de silahları anlatayım, ondan sonra hayvanlara geçelim. Şimdi bakın ben şuradan her silahtan birer tane numune çekeceğim size. Şu staff, şu hançer, yay, off, hepsini çektik. Kalmadı sanırım. Tamamdır. Şimdi baştan anlatmaya başlayayım size. Şimdi oyunun şu an yeni en güzel silahlarından bir tanesi bu kılıç kalkan. Bu kılıç kalkan ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela tank oynayan arkadaşınız bu kılıç kalkanı giydiğinde yanında olan takım arkadaşları ekstra 6 defans kazanıyor. Bu mükemmel bir şey. Hani kendi defansıyla şunun arasında kaç fark var? Bir fark da hani bu daha hem fazla alıyor hem de arkadaşlarını buffladığı için sanırım şu an North Shield'dan çok daha güzel bir şey oluyor. Ama bunda şey yok. 5 damage %50. Evet, bu o da varmış. Her türlü şu an North Shield'dan daha iyi bir kalkan bu.
Bunu geçtik. Şunu aldık.
Taksana.
Takıyorum hemen. Defansın artıyormuş şu an bu map'te.
83.
Çıkartıyorum. Kaç?
72.
70, 83'ten 72 mi? Oha, 5 kaç tane yapıyor acaba? Bu fazla veriyor. Bakın 83'ten 72, 72'den 83'e çıkartıyor. Yani 11 defans verdi arkadaş. Yani niye öyle oldu bilmiyorum. Geçtik şuna. Bunda mükemmel bir kritik defans var. Eğer bir tane berserker arkanızdan şöyle durup, bakın durup şöyle vuruyorsa, yani ölmemek için dua etmelisiniz. Gerçekten süper tekliyorlar. Özellikle kritik vurduğunda. Bunu da geçirdik. Tekli hedefe vuruyor. Birazcık menzili uzun. Cleaver gibi uzun menzilli. Şimdi Bow'a geçtik. Bow'un 50 hasarı var. Bakın bu Bow artık şeyin bir emültesi var. Emülte ne demek? Hani bir şeyin yerini tutabiliyor. Yani onun çakması ama yerini tutabiliyor. Firebow'dan başka hani Bow oynayamıyorduk biliyorsunuz. Dragon Bow çok boş oluyordu. Five Shot'ta solo fight'larda olmuyordu. Ama artık yani her türlü Dragon Bow diyorum. Firebow daha iyi. Fakat yine de arada canımız sıkıldığında oynayabileceğimiz bir bow var artık. Ekstra olarak bu bow'un da %15 şeylerdeyken, zindanlardayken ekstra hasar var. Gerçekten güzel bir bow. Hani normal fightlarda falan kullanılır. Yani kötü bir bow değil. Hançer'e geçiyoruz. Bence sezonun en kötü silahı bu. Bakın en kötü silahı bu. Neden biliyor musunuz? Şimdi şöyle. Bunda 8 tane şey azaltma var. Vurduğunuz düşmanın 5 saniyeliğine 8 defansını azaltıyor. Fakat mesela bakın şurada şöyle ne yazar? 55 hasarı var yazar değil mi? Fire Dagger'ın 50 hasarı olmasına rağmen bu Fire Dagger'dan çok çok daha az vuruyor. Ben Fire Dagger'la kritik, yani bir yaratığa kritik vurduğumda 440-500 hasarı vururken, hani ekstra bir güçlendirme olmadan buna 240 vuruyorum. Nasıl bir fark var? Nedeni ne bilgim yok. Ama bu silahta şu an belki bir bug olabilir. Şu an bu silah kötü. Geçtik defans diyorum. Healer staff'ına. Bu healer staff'ı gerçekten çok iyi bir silah değil. Onu doğru söyleyelim. Bu silah tavsiyem olarak Odin'de kullanılması da gayet güzel. Mesela ben şu elimdekini giyerek birinci katı komple, ikinci katında yarısına kadar temizleyebilirim. Öyle söyleyeyim. Yine yeni bir tane combat staff olarak da şu staff'ımız var. Bakın combat staff'larda şu şöyle vuranlar var ya, bakın düz bir çizgi değil de şöyle vuranlar var ya. Bence kötü oluyorlar. Ama ne olur bu da farmda kullanırsın. Günlük fightlarda böyle denemeliğine falan kullanırsın. Bunun ekstra özelliği neymiş onu söyleyeyim. Class diyorum. Spellleriniz yani skillleriniz %15 daha hızlı dolar. Bunun da özelliğini söylememiştim. Bu da bir tanesine vurduğunuzda, bir tane düşmana vurduğunuzda 32 hasar zehir olarak vuruyor. Aynı bir Fireball gibi 8-8 vuruyor bu. 10-10 değil de 8-8. Yani bu bir şekilde örnek veriyorum. Şaman 3 ile solo fight'ta bir şekilde kullanılabilir bir silah aslında. Yani denenebilir. Şaman 3 oynayan arkadaşımız varsa fikirlerini söyleyebilir. Bunları da belirttiğimize göre ne dedin Yusuf?
Şamanla 10 gelir mi Sorcerer'da 13-14 arası diyebilirim.
Sorcerer'a göre daha bir şey oluyor değil mi? Zehirleri de artıyor çünkü yaşanan şeylerden dolayı.
Evet,
Şimdi ne yapıyoruz? Geldik atlarımızı deneyeceğiz. Ne yapalım? Şunu elimize takalım. Bu hoşuma gidiyor. Şimdi bakın burada bir sürü at ayırdım size sırf şu videoyu çıkartabilmek için. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu bir. Kaç tane kalıyor? 1, 2, 3 tane geriye kalıyor. Ben bunu üçlü denemek istiyorum. Bunu üçlü deneyeceğim. Black Wolf diyoruz. Exchange diyoruz. Ve 2 level verdi. Bow hasarı maşallah bende de bir bow hasarı var. Çok fazla. Şöyle 4 tane oldu bu seferki. Bir 2 level daha çıkartıyoruz. Bakalım bundan ne verecek. Bu da mapler ayası seyahat verdi. Şimdi şunları bir düzene sokalım. Tekrardan açalım orayı. Bakın bizim şu an kaç tane ikimiz kaldı? 3, 6 tane ikimiz var. Yani biz üçer üçer vererek 2 tane 3 deneyeceğiz. Evet, üçer üçer vererek 2 tane 3 deneyeceğiz. Tamam mı? Bu 1, bu 2, bu 3. %65 şansla deniyoruz. İnşallah başarılı olur. Herhangi bir şey save'lemeyeceğim. Sadece kurdun şeklini save'liyorum. Haydi oğlum 3 ol. 3 oldu, mükemmel oldu. Ne verdi? Odin'de %7. Ama kötü, kötü. Bence iyi değil. Şunu da veriyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum sen de geç. Güzel ol. 3 olursan yani çok süper olacak. Bir tane ayı birden fazla ayı deneyeceğiz bu sefer oğlum. Hadi oğlum 3 ol. Hadi ol. Ah be, 3 olmadı be. Bu çok kötü oldu. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 3 levelimiz var. Bir tane. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben buradan bir tane at ayıracağım kendime. Bir tanesini ayıracağım. Neyi ayırayım ben kendime? Bakın şu 3 tane siyah kurdu versem mi? Yok, vermeyeceğim öyle. Şu 1, şu 2. Tamam mı? Şunun aslında şeklini de bir yandan kaybetmek istemiyorum. Ben şuna bir binebilir miyim nasıl olduğunu? Çünkü bilmedim, bilmiyorum. Atı da saklamak bir yandan istiyorum, bir yandan istemiyorum. Aslında bu at kalabilir ya. Sizce beyler atı saklayayım mı saklamayayım mı? Ne diyorsunuz? At gitsin mi diyorsun? Bu kurt güzelmiş aslında. Kurt güzelmiş. Kurdun şeklini saklarız. Atı atalım. Bakın şimdi. Bu 1. Bu 2. Bu neymiş? Dagger demek. Bu kalsın. Bu kalsın. Bunu da verdik. Şimdi beyaz kurt kalsın mı beyler?
Olur.
Beyaz kurdu tutayım mı diyorsun?
Onu tut, siyah bas.
Şöyle yapıyoruz o zaman. Hunter damage'li veriyoruz. Şuradan beyler bir tane ayı çıkar mı bize? Şunu kilitliyoruz. Herhangi bir şey kilitlemeyeceğiz onun haricinde. Yok, horse değil ya. Yanlışını kilitledim. Ah, şunu bow hasarı kilitledik. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Ya hak. 3 verdi ve Sanctums'larda hasar verdi. Şimdi ben seni denemez miyim? Seni denerim ben. Bak şimdi şekil olarak şunu koruyoruz, tamam mı? Hasar olarak da bow'u koyuyoruz. Şu bir de neyi de koruyalım? Hançeri mi korusam ya? Hançeri koruyayım çünkü arada sırada kullanıyorum ben bunu. Çok kötü vermez inşallah. Hadi ya hak. Yine 3 verdi. Çok kötü verdi beyler. O bütün atlardan eserler kayboldu. Elimde sadece bir tane Bow ve Dagger %7 hasarlı kurt kaldı. Geçmiş olsun. Güzel başladığımız bir şeyi çok kötü <laughs> bitirdik. Geçmiş olsun arkadaşlar. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.